Selam, bugün senin için Reddit dünyasına şöyle bir dalıyoruz. Nedir bu Reddit, nasıl işliyor ve tabii en önemlisi Türkçe kullanmak isteyen biri için, yani senin için seçenekler ne durumda?
Aynen öyle. Elimizde bir sürü kaynak var. Platformu anlatanlar, ayarları gösteren videolar, forum tartışmaları falan.
Hepsine baktık. Şimdi bunları bir araya getirip Reddit'i nasıl daha verimli kullanırsın, ona odaklanalım diyoruz.
Temel amacımız hem Reddit'in mantığını kavramanı sağlamak, hem de bu dil meselesini özellikle Türkçe açısından e, netleştirmek.
Süper. O zaman en baştan alalım. Reddit dediğimiz şey tam olarak ne?
Şöyle düşünebilirsin, kocaman bir online forum, hatta forumlar topluluğu.
Kullanıcılar içerik paylaşıyor, değil mi?
Evet.
Metin, link, resim, video.
Aynen. Ve tartışmalara katılıyorlar. İçerikler de subreddit denen alt başlıklarda toplanıyor. İşte R Turkey gibi. Belirli konulara özel alanlar bunlar.
Anladım. Bir de şu oylama meselesi var. Upvote, downvote.
Hah, evet o önemli. Kullanıcılar oylarıyla içeriğin görünürlüğünü belirliyor. Yani popüler olan üste çıkıyor. Temel mekanizma bu aslında.
Peki, tamam. Diyelim ki ben girdim Reddit'e. Menüleri, ayarları falan Türkçe görmek istiyorum. Mümkün mü bu?
İşte orada bir ama var. Hem bilgisayarda hem mobilde dil ayarları var, evet. Profil ayarlar dil gibi bir yol izliyorsun genelde.
Tamam, e sonra Türkçeyi seçebiliyor muyuz?
İşte maalesef elimizdeki tüm kaynaklar Shift Delete'den forumlara kadar aynı şeyi söylüyor. Arayüz dili seçeneklerinde resmi olarak Türkçe yok. Henüz.
Oo, yani menüler İngilizce ya da işte Almanca, Fransızca falan kalıyor.
Aynen öyle. Şimdilik durum bu.
Peki, arayüz tamam. Ya içerik? Yani mesela İngilizce bir yazı gördüm. Bunu Türkçe'ye çevirebiliyor muyum site içinde?
Hah, işte orada yeni bir gelişme var. Bir içerik dili ayarı ve bir de gönderi çevirisi özelliği geldi. Eylül iki bin yirmi üç gibi duyuruldu sanırım.
Nasıl çalışıyor bu?
Gönderinin yanında genelde sol üstte bir çevir ya da translate butonu beliriyor. Tıklayınca Google Translate ile çeviriyor.
Güzelmiş. Peki hangi dilden hangi dile? Türkçe var mı?
Başlangıçta sekiz dilden İngilizceye, İspanyolca falan senin seçtiğin dile çeviri yapacak şekilde tasarlandı. Ama ama kaynaklar Shift Delete, Technopat o dönemki bilgilerinde bu özelliğin henüz Türkçe'ye çeviri yapmadığını belirtiyor.
Ama
Yani İngilizceden Türkçe'ye tek tuşla çeviri şu an için aktif değil gibi görünüyor.
anladım. Yani özellik var ama bize yaramıyor şimdilik.
Gibi. Ama geliştirmeler bekleniyor. Yorumları da çevirme, daha fazla dil ekleme, hatta otuz beşten fazla ülkeden bahsediliyor.
Otomatik çeviri falan da gündemdeymiş. Belki yakında Türkçe de eklenir.
Umarım. Peki o zaman şimdi ne yapacağız İngilizce bir postu anlamak için?
Kullanıcıların forumlarda önerdiği klasik yöntemler var aslında. Tarayıcının kendi çeviri eklentisini kullanmak en popüleri. Chrome'u falan var ya hani.
Hı hı, evet.
Biraz makine çevirisi gibi oluyor ama iş görüyor genelde. Ya da metni kopyalayıp DeepL gibi daha iyi çeviri yaptığı söylenen sitelere yapıştırmak. Biraz zahmetli ama o da bir yol.
Peki şeyi soracağım. Reddit gibi Türkiye ile ilgili alt forumlar var. Oralarda durum ne? Orada bile bazen kuralların, etiketlerin İngilizce olduğunu görüyoruz. Neden acaba?
Evet, o da tartışılan bir konu. Genel argüman şu, Reddit küresel bir platform ve bu alt forumları sadece Türkler değil, yabancılar da takip ediyor. O yüzden ortak dil olarak İngilizce de kullanılıyor kurallarda falan.
Anladım, yani uluslararası kitleye de hitap etmek için.
Aynen. Ama tabii bu durum sadece Türkçe bilen kullanıcılar için biraz kafa karıştırıcı olabilir. Yine de şeyi unutmamak lazım, bu tür subredditlerde genelde hem Türkçe hem İngilizce paylaşıma izin veriliyor. Yani içerik olarak sorun yok.
Tamamdır. O zaman bir toparlayalım. Reddit, dev bir forum platformu. Konulara göre alt başlıklara ayrılmış. Arayüz dili olarak Türkçe seçeneği e, henüz yok.
Doğru.
Gönderileri çevirme özelliği var ama o da şimdilik Türkçe'ye çevirmiyor.
Evet, o da doğru.
Red Turkey gibi yerlerde bile İngilizce kullanımı yaygın çünkü platform uluslararası.
Aynen öyle. Durumun özeti bu aslında.
Peki o zaman sana son bir soru bırakalım. Tüm bu dil bariyeri, çeviri için ek araçlara sürekli ihtiyaç duyma hali, acaba senin Reddit'teki bilgiye erişimini, farklı kültürlerle etkileşimini, küresel tartışmalara katılımını nasıl etkiliyor? İşte bu belki de üzerine biraz düşünmeye değer bir konu.